Yolda gidiyordum. Bir amcayı e, sedyede getiriyorlar. Rengi solmuş. Herhalde bir kalp krizi falan olabilir. Muhtemelen kızı veyahut bir yakını akıl almaz telaşlı. Bas bas bağırıyor, ağlıyor, böyle çırpınıyor, yani dizine falan vuruyor. Ya kardeşim, adam eğer hastaysa sen deli misin? Öyle şey yapılır mı?
Evet.
Öldürmek mi istiyorsun adamı? Değil mi? O panik olur onu gördün müydü? Ne olur o ya? E, tansiyon yüksek değilse e, tansiyon daha da yükselir. Kalp enfarktüsü ise yine zaten tansiyona bağlantılı, yine rezalet yaptı. Sanki iyilik yapıyor. HASTAYA yaygara yapılmaz. Şamata yapılmaz. Hastalığı büyütülmez. Tevekkülle Müslümanca aklı başında karşılık verilir. Geliyor hastaneye ağlıyor, rezalet çıkarıyor. Bu ya çok özür dilerim ama benim inancıma göre bu, bu ahlaksızlıktır yani. Çünkü onu tedirgin etmek, onu tevekkülsüzlüğe sürüklemeye kalkmak, Allah'a güvenini sarsmaya kalkmak şeytani bir tavır olur. Vicdansızlıktır. Hastalandıysa Cenab-ı Allah ona bir ikramda bulunmuş.
Maşallah.
Onu sabrıyla belki de cennetine koyacak.
İnşallah.
Belki kalbini tezkiye edecek, istiğfar edecek, yine cennete girecek.
İnşallah.
Sanki o dövünen ölmeyecekmiş gibi.
Evet.
Sen ne kadar kalacaksın? Göz açıp kapama kadar vakti kala kalacaksın. Sanki dünyayı böyle zincirlerle bağlanacağını zannediyor. Kısa bir süre sonra sen de gideceksin. E sen de gideceksin, o zaman sen de mi, kendi içinde mi dövüneceksin yani? Böyle şeyler olmaz. Çok çirkin bir kültür. Çok yanlış bir kültür. Ve helak ediyorlar. Mesela hamile gelin oluyor. Böyle bir olayı ona seyrettiriyorlar. Bas bas bağırmalar, yırtınmalar falan. Ya kardeşim, o kızcağızı da batırırsın. Karnındaki çocuğu da batırırsın. Allah esirgesin. Mesela o zaman düşük yapıyor. Yahut erken doğum yapıyor. Deli misiniz siz ya? Öyle eziyet yapılır mı? Mesela var dedim, şehit oluyor eşi. Feryat figan yerlere yatarak sırt üstü kendini yere atıyor. Hamile kadının önünde. Ne kadar büyük vicdansızlık ya. Çoğu vakada da onlar, o çocuklar o şiddetli stresten, gerilimden dolayı meydana gelen o şok görüntüden dolayı erken doğum yapıyorlar. E çocuğa yazık değil mi? Veya düşük yapıyorlar. Böyle rezalete gerek var mı? Allah'a tevekkül etsene ya.
İnşallah.
Şov yapacak başka yer bulamadın mı sen?
Çünkü eğer Allah'ın kaderine isyan ediyorsan halin berbat.
Evet.
Halin berbat. Allah vermez.
Allah, evet.
Ama sevginden kaynaklanan bir heyecandan ağlıyorsan e, onu dile getir. Onu dile getir, o çocuk o acıyı çekmesin.
Tabii.
Habire dövünüyor. İslam'a göre bu gayri ahlakidir. Kur'an'a göre gayri ahlakidir. Şirktir bu. Çok çirkin. Ya yaşlı amca var, oluyor vefat ediyor bir sefer adam.
Evet.
Ya şey, yaygara yapıyor. Ya, ya dersin ya ne mutlu size.
Evet.
Ne güzel bir sevinç. Git alnından öp, tebrik ederim baba dersin. Evladın şehit oldu, Allah bize de nasip etsin.
Evet.
Hemen peşinden biz de gideceğiz dersin.
Evet.
Adamcağız kalp enfarktüsü geçiyor bir sefer. Olayın şiddetinden. Duyan yerlere atıyor kendini. Duyan yerlere atıyor kendini. Böyle ahlak olur mu ya? Böyle İslam anlayışı olur mu?
Olmaz tabii inşallah.
Ya Allah için, kitap için, vatan için aslan gibi çarpışmış, aslan gibi şehit olmuş.
İnşallah.
Ne büyük şeref ya. E zaten asker neye gider askere? Ölmeye ve öldürmeye gidiyor. E niye şaşırıyorsun ki?
Evet.
Öldürdüğünde şaşırıyor musun?
Tabii.
Şaşırmıyorsun. Öldüğünde de şaşırmayacaksın. Şehit olduğunda da şaşırmayacaksın. Askerin iki görevi var. Ölmek ve öldürmek.
Evet.
Bunun dışında görevi yok. Asker onun için gidilir.
Tabii inşallah.
Mesela el kadar çocukları şehit cenazesine götürüyorlar. Ya kardeşim imanı bilmez, Kur'an'ı bilmez. O yaşlarda sen ona niye o dehşeti yaşatıyorsun? Altı yaşında çocuk ya, çocuk el ayağı boşalıyor böyle. Bilmiyor, bütün millet ağlıyor, yerlere atıyorlar. O çocuğun da meydana travmayı düşün ya.
Evet.
Ne gerek kardeşim, al götür akrabasının evine. Değil mi çocuk, al gezdir falan. Baban dersin Cenab-ı Allah'ın mübarek kıldığı, muhterem kıldığı cennete gitti. Biz de istiyoruz dersiniz. Biz de sıradayız.
Evet.
Biz de gideceğiz inşallah peşi sıra. En son sen de gideceksin babanın yanına dersin.
İnşallah.
Çocuğa o dehşeti yaşatmanın alemi ne ya? Günlerce o dehşeti yaşatıyorlar. Kapat yavrum. Gelen ağlıyor, giden ağlıyor. Ertesi gün yine geliyor, biri geliyor, yerlere atıyor kendini. On gün sonra birisi geliyor, yine bayılıyor, yerlere atıyor. Bu çocuklara, bu genç kızlara bu acıyı, dehşeti yaşatmanın alemi ne ya? Bunun dinle, imanla alakası nedir yani? Ne kazanıyorsunuz? Mantığı ne yani?
Askere aslan gibi gönderdiğine göre şehit olsun, gazi olsun veyahut fethetsin diye gönderiyorsun. Değil mi?
Evet.
Ölmeye ve öldürmeye gönderiyorsun. E niye şok oluyorsun? Şaşıracak ne var? Sanki sen kalacaksın. E kısa süre sonra sen de gideceksin. E zaten soruluyor şahıslara, diyorlar ki ne kadar kaldınız dünyada? Melekler soruyor, ne kadar kaldınız? Ya diyor bir göz açıp kapanma vakti kadar diyor.
Evet.
Ama şimdi bak bunu usulen söylüyorum, bunlar muhkem ayet.
Evet. Evet.
Yani gözümü açtım kapadım geldim diyor, o kadar diyor. Öbürü diyor ki ya o, e, bana gelen benim kanaatim diyor bir gün kadar diyor veya bir günün yarısı kadar diyor. Yani bir günün bir kısmı kadar diyor. Yani hiçbiri karar veremiyor.
Evet.
Bak bir gün, bir günün yarısı kadar. Bir kısmını göz açıp kapayınca yani bir saniye, bir birkaç saniye sürdü diyor.
Evet.
Bir kuşluk vakti kadar diyor.
Nasıl?
Bir kuşluk vakti kadar kaldık yani.
Ha bir kuşluk vakti kadar kaldık diyen de var. Yani bir, bir iki saat. Çok kısa kaldık diyorlar. E ne oluyorsun ya? Yerden yer atacaklar. Sanki geride kalanlar orada kalacak zannediyor. Hepsi gelecek olduğu gibi tamamı. Bir yaşında çocuktan tut, yetmiş yaşında dedeye kadar bunların tamamı kısa süre sonra gelecek. Niye atıyorsun kendini yerden yere ya? Allah yaratırken ağlıyor musun? Dünyaya ağlamıyorsun. E Allah götürürken niye ağlıyorsun ya? Sen mi getirdin? E kim getirdiyse o da götürür. Allah getirdiğine göre Allah götürür. Yerden yaratmanın alemi ne ya? Yani şimdi de kötü bir mantık geliştirmişler. Cenazede ağlamak sevgi alameti olarak gösteriliyor. Yani ne kadar çok ağlarsa o kadar çok seviyor. Ayım bayım olursa o kadar çok seviyor. Ağlamazsa da sevmiyor. Kardeşim ağlamıyorsa iman ehlidir. Tevekkülünden. Allah'a olan güvenindendir. E ağlıyorsa o da tevekkülsüzlüğündendir. Veyahut haşa Allah'a isyanındandır. Övünecek bir yönü yok onun. Onun sevgiyle de alakası yok. Seviyorsan onun güzel hatıralarını anlat. Değil mi? Mesela şöyle güzel ahlaklıydı, böyle ahlaklıydı, şöyle mübarekti, böyle muhteremdi, bunu anlatırsın. Sevgi böyle dile getirilir.